Hemen sıcak noktalara gidelim ve bölgedeki gelişmeleri yakından takip eden Suriye'de Türkmen Ajans Genel Yayın Yönetmeni Hüseyin Bozan bizlerle. Hemen hoş geldiniz diyelim kendisine.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum ve gözler bir yandan da Amerika Birleşik Devletleri'nde. Çünkü dünkü çatışmalar özellikle iki kritik gelişmeden sonra yaşandı. Bir, Suriye'de yapılan Halk Meclisi seçimlerinin ardından, bir de Tom Barrack ve Merkez Kuvvetler Komutanı'nın SDG ile yapmış olduğu görüşmenin ardından yaşanması dikkatleri Amerika Birleşik Devletleri'ne çevirdi. Şimdi İrfan Sapmaz'a da hoş geldiniz diyelim ve müsaadesiyle önce bölgedeki sıcak noktaki gelişmeleri dinleyelim Hüseyin Bozan'da. Sayın Bozan, şimdi bir ateşkesten bahsediliyor. Karşılıklı 10 Mart mutabakatına da bir şekilde uyularak ama bir de ihlal endişesi var. Nedir sahada son durum?
Şu an Halep merkezde sakinlik yaşansa da taraflar yani şu an tedirgin durumda. Çünkü örgütün ne zaman tekrardan saldıracağı, ne yapacağı kimse kestiremiyor ve güvenmiyor. Çünkü örgüt daha önce de defalarca ateşkes anlaşması yapılmasına rağmen hep saldıran taraf olmuştu. Bu sadece Halep merkezde değil, Tişrin Barajı hattında da, Deir Hafer hattında da ve diğer bölgelerde de bu olmuştu. Örgüt yani dünkü seçimlerden aslında önceki günkü seçimlerden rahatsız olmuş ki bu dünkü saldırıları o seçimleri sabotaj anlamına gelmektedir. Çünkü örgüt Suriye'de Kürtlerin tek temsilcisi benim diyor. Bağımsız 5 Kürt'ün Halep'te parlamento seçimlerinde kazanıp vekil olması örgütü rahatsız etmiş ki tedirgin oldu. Hemen Halep'te saldırıya geçti.
Şimdi önemli bir noktaya değindiniz Sayın Bozan.
Yani dün
Dediniz ki evet, terör örgütü sürekli kendini Kürtlerin, Suriye'deki Kürtlerin temsilcisi olarak ifade ediyor. Ama yanlış hatırlamıyorsam dün uluslararası medyaya, yabancı bir medya kuruluşuna vermiş olduğu demeçte Ahmet Şara'nın danışmanlarından bir isim SDG sadece Kürtlerin %5'ini temsil ediyor gibi bir ifade kullanmıştı. Şimdi Kürtlerin temsil edilmediği yönünde bir propaganda yapılıyor sürekli SDG tarafından dünya kamuoyuna. Ama sizin belirttiğiniz o seçim sonuçları bağımsız özellikle vekillerin seçilmesini dahi sindiremedi herhalde terör örgütü, öyle mi?
Evet, yani şu an örgütün iddiaları asılsızdır aslında. Çünkü Suriye'de hükümet içerisinde bir Kürt bakan var.
Ayrıyeten önceki gün yapılan parlamento seçimlerinde Halep, Afrin bölgesinde 3 ve Sfire bölgesinde 2 olmak üzere toplam 5 vekil çıkardılar parlamentoya. Seçimlerde kazanan 5 Kürt oldu. Örgüt bundan rahatsız olmuş ki hemen harekete geçti. Kaldı ki Halep şehir merkezinde yani sürekli saldıran taraf örgüt olmuştu. Çevre mahallelere sızıp onlarca insanı kaçırıp bunları fidye karşılığı yani insanlardan fidye talep etmişti ve şehir merkezinde yanlışlıkla da olsa Eşrefiye ve Şeyh Maksud mahallelerine giren onlarca sivili alıkoymuş ve bunları hükümete karşı bir koz olarak kullanmıştı.
Canlı kalkan yapıyorlar yani.
Bundan tabii bundan birkaç gün önce mahalleye yanlışlıkla giren onlarca sivil alıkonuldu ve bunun üzerine hükümet Halep merkezde güvenliği sağlamak için Şeyh Maksud ve Eşrefiye mahallelerine giden birçok yolu toprakla kapatmış ve geçişleri kontrol altına almaya çalışmıştı. Halep'in yine bu Eşrefiye Mahallesi ile Siriye Mahallesi arasında parkın içerisinde büyük bir tünel keşfedildi. Bu tünelin keşfedilmesi ve akabinde patlatılması üzerine örgüt sivillere hedef almış. Hem de bölgede bulunan iç güvenlik kuvvetleri kontrol noktasına saldırmış. Daha sonra keskin nişancılarla çevreye ateş açmıştı gece. Akabinde hem Türkmenlerin hem Hristiyanların yoğunlukla yaşadığı Bostanbaşı ve Midan mahalleleri ile Seyfeddevle ve Bustan Kasr mahallelerine havan atışları yapmıştı.
Hı hı.
Gece boyunca çatışmalar devam etti ta ki saat 2 sularında Halep'te valiyle örgüt yöneticilerin masaya oturup ateşkes anlaşması ilan edene kadar devam etti.
Hüseyin Bozan, şunu merak ediyoruz.
Akabinde evet.
Hep aslında yayınlarımızda da dile getiriyoruz, haberlerde de konuşuluyor. Şimdi Halep kent merkezinden bahsediyoruz. Aslında Suriye'nin savaş öncesi dönemde en büyük şehirlerinden birisiydi. Bu iki mahalle sadece Kürt nüfusun yaşadığı iki mahalle olarak mı biliniyor? Yoksa bu ifade kullanılarak terör örgütünün özellikle bunun arkasına saklanarak bölgede yuvalandığı sadece iki mahallede Suriye'nin özgürleşmesinden önce bölgede özellikle yani Esad rejiminin en büyük destekçilerinden olan İran destekli milislerin bölgedeki ağırlığını biliyoruz, varlığını biliyoruz. Onlar da bölgede hakimken hala o terör örgütü kontrolünde miydi o mahalleler? Yani onlar arasında bir çatışma vesaire durumu söz konusu muydu, yoksa gayet güllük gülistanlık anlaşıp gidiyorlar mıydı aralarında?
Bu iki mahalle Halep merkezindeki Şeyh Maksud ve Eşrefiye. Özellikle Şeyh Maksud ağırlıklı olarak Kürtlerin yaşadığı mahalleydi. Ancak Eşrefiye Mahallesi ise karışık bir mahalle. Yoğunlukta Türkmenler de yaşamaktadır mahallede.
Hı hı.
Yani bu iki mahallede Kürt mahallesi dememiz yanlış olur. Lakin rejim 2000 ta ki 2016 kuşatması döneminde Kürtlerin, yani o bölgede örgütün yardımıyla ÖSO'yu kuşatmış ve şehir merkezini ele geçirmişti. O günden sonra hiçbir şekilde bu iki mahalledeki örgüt mensuplarına dokunmamış. Hatta Eşrefiye Mahallesi'nde daha çok alana sahip olmalarının önünü açmıştı. Yani örgüt Şeyh Maksud Mahallesi'nin tamamı ve Eşrefiye bir bölümüne hakimken rejim onlara daha çok alan açıp onların bu iki mahallenin tamamını kontrol altına almasını sağlamıştı.
Peki son olarak da sorum şu olacak. Şimdi malum geri dönüşler var. Sadece ülkemizden değil, bölgedeki farklı ülkelerden, dünyadaki farklı bölgelerden de Suriye'nin özgürleşmesiyle birlikte, Esad rejiminden kurtulmasıyla birlikte mülteci durumundaki Suriyeliler yeniden ülkesine dönmeye başladılar. Bildiğimiz kadarıyla en azından gelen verilere baktığımızda Halep en çok geri dönüşün olduğu şehirlerin başında geliyor. Sanırım buranın da yeniden o eski huzurlu günlerine, refah dolu günlerine kavuşmasının önüne geçilmek için birileri iş başına geçmiş durumda. Bu yorumu yapabilir miyiz?
Evet, Halep zaten savaş öncesinde Suriye'nin en kalabalık ve en büyük şehriydi. Aynı zamanda Suriye'nin ticaret şehriydi Halep. Savaşın hemen akabinde insanlar dönmeye başlamış ve şehir merkezinde şu an yani hükümetin çalışmaları yavaş yavaş iyiye gitmekte. Yani hem elektrik bazında hem su olarak insanlar yavaş yavaş dönmeye başlamıştı.
Hı hı.
Bu da birilerini rahatsız etti. Özellikle bu Şeyh Maksud Mahallesi çevresindeki mahallelere insanların tekrar dönmesi örgütü tedirgin etti daha doğrusu. Çünkü örgütün nedenli tünel ağı olduğunu kimse bilmiyor. Hangi mahallelere çıktığını yer altından bilmiyorlar. Siviller döndükçe insanlar tekrar yıkılan evlerini yapmaya başlayacak. Burada da çoğu tüneller tespit edilmesinden korktuğundandır herhalde. Örgüt sürekli çevre mahallelere saldırarak insanların dönmesini istemiyor.
Hı hı. Peki. Çok teşekkür ediyorum Hüseyin Bozan, aktardığınız kıymetli bilgilerden dolayı. Gözümüz kulağımız Halep'te. Özellikle Halep'in Türkiye için önemi hem tarihsel hem de kültürel bağı ayrı bir noktada ama bugün tüm Suriye için bunu ifade etmemiz gerekiyor.